Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Feride'nin yani dünyasını ışınlayacağım. Bir de Feridet olacağım. Ben de Tarık'ı izleyeceğim arkadaşlar. Göreceksiniz. Ben o Tarık'ı bir göstereyim de görsün görünü. Ha görsün. <laughs> Arkadaşlar ben onun yarışmasını katılacağım arkadaşlar. Bir de sonra da böyle yapacağım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Dur şöyle. Ay, böyle değil, böyle değil. Heh, şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyorduk. Dur şöyle yapıyoruz. Tamam. Burada böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle makine oluşuyor. Böyle mi? Sanırım böyle arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar bunu basıyoruz. Basamadım. Ha? Ne oluyor? Aa, aa, arkadaşlar makine çalıştı. Aa, çalıştıramadım. O yüzden şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle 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 tamam. Şöyle makineyi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle çalışmıyor. Unutmuşum arkadaşlar. Bastım. Ha? Ne oluyor? Aa, aa, bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Aa, başım geliyor. Kafama bir şey oluyor. Aa. Aa, arkadaşlar ben nereye geldim? Tarık? Merhaba. Aa, arkadaşlar ben... Aa, ne oluyor sana? Nasılsın? İyiyim arkadaşlar. Resmen tarihe geldim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar resmen çizgi film dünyası. Aa, nasıl? Ben şimdi büyüyeceğim. Aa Tarık ne yapıyor? Seni öldüreceğim Feridet. Hayır yapma. Yapma şunu. Yapma şunu. Aa, ne yapıyorum be? Arkadaşlar kendim Feridet olmuşum. Arkadaşlar. Ulan ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar. Ulan ne yapıyor be? <laughs> Allah Allah. Küçük istiraman gerekiyordu. Ha tamam. Hemen geliyoruz. Vallahi arkadaşlar nasıl gelmişiz? Sen neye bahsediyorsun?
Hiç. Hiçbir şey. Allah Allah. Bir şeyler hatırlıyorum gibi geldi bana. Neyse. Arkadaşlar. Ulan nasıl yani? Ben şimdi buraya dünyaya mı geldim? Neyse arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Biz kare ordusu yapıyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz o Tarık'ı yeneceğim. Feridet. Ne var Tarık? Sen kaleni yapmaya başladın mı? Başladım. Şimdilik. <laughs> Hala Tarık yapamamış. Sen görürsün lan. Ya ben şimdi seni mahvedeceğim. He öyleymiş Tarık. Niye böylesin? Hiç. Ben öyleyim zaten. Allah Allah. Ben senin ne dediğini anlamıyorum Tarık ya. Arkadaşlar bakalım. Oy, demek ki onun aynısı oraya geldim. Dünyasına geldim valla. Arkadaşlar eğer arkadaşlar bakın Tarık hala yapıyor. La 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 la. Sen görürsün lan. Sen görürsün. Ben yaparım ben. Hemen de ben bitiriyorum lan. Lan. Ne yapıyorum be? Bakma benim şeyime. Daha bakmıyor bakmıyor. Şöyle arkadaşlar ve yapıyoruz. Çok güzel bir şey olacak kalem. Hemen şöyle. Şöyle. İşte güzel oluyor. Tamam. Şuraya bir kapı yerleştirelim. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar. Ben şimdi şeyi yaptım. Şimdi arkadaşlar. Ben resmen hemen Feridet oldum. Feridet. Efendim süre bitiyor. Biliyorum biliyorum. Şöyle bayrak yerleştirelim. Şöyle. Heh, şöyle koyarsam. Ve tamam güzel. Benimki bitti. O benimki de bitti. Bakayım senin. <laughs> Küçücük yapmış. Tarık neredesin? Hiçbir şey. Ben nerede olduğumu bilmiyorum. <laughs> Seni göremez. Tarık bitti. Vallahi bitti mi? Hadi. O zaman al. Hadi. Ben seni göremiyorum buradan. Hadi büyüyelim. Tam büyüyoruz.
Evet arkadaşlar, büyüdük. Senin sesin değişmiş daha. Ay yani Feridet. Hiçbir şey. Yapalım mı? Yapalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şu Feridet ordusunu koyuyoruz arkadaşlar ve Feridet ordusu. Ve benimki de Tarık ordusu. Tarık ne yapıyorsun ya? Tamam koyuyorum. Heh, seninki benden daha çok. Hadi bakalım ordularımızı kapıştıralım. Aa, çubuk veriyorsun sen. Evet, veriyorum. <laughs> Evet. Ulan Tarık, öyle bir şey söyleme. Arkadaşlar, hani o Tarık var ya, biraz ejderhalardan korkuyor. Göreceğim şimdi. Ne dedin sen? Ejderha dedim. Sen korkuyorsun ya ondan. Aa, ben ejderhalardan korkarım ben. Ama söyleme onu, ben korkuyorum. Tamam söylemiyorum. Hadi bakalım. Başla. Oo, benimki kazanacak, oley. Hayır. Ne yaptın sen? O benimki kazanıyor sanırım. Aa, ama hadi. Yes. Of ya. Ha, nasıl? Feridet ordusu oldu. Gel bakalım Feridetlerim. Sessiz çok özledim. Al bakalım. Şurada da var. Al bakalım. Evet. Şimdi tekrardan. Ne oyunu? Şimdi şunları bir kaldıralım. Ve ordularımızı yerleştirelim. Hazırım. Tamam, ben ordumu koyuyorum. Ben de koyuyorum. Bakalım. Sen görürsün, ben kazanırım. Hı hı, sen kazanırsın. Bakın elmaslar var. Bunlardan kazanmak ister misin? Evet, ben çok isterim. Fakirim. Evet arkadaşlar. Şimdi geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi ejderha veriyorum. Aa, ejderhalardan korkarım ben. Korkar mısın? Evet, biraz korkarım onlardan. Evet arkadaşlar, ona bıçak vereceğim arkadaşlar. Ben şimdi onlara bıçak vereyim. Alın bakalım. Çok güzel. Evet hadi. Tamam. Tamam. Şimdi göreceksin. Arkadaşlar bunlar ejderha var. Bunlardan kazanacağım. Ha kazanırsın. Hadi bakalım başla. Tamam, ben de açıyorum. Açtım. Bu oha.
Aa. Olamaz. Oo. Hayır. Hadi benim ordum kazanacak. Hadi. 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 Yapabilirsin. Yapabilirsin. Hadi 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 hadi. Evet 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 evet. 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 Yes. Ya of ya. <laughs> Ben ordularımı kazandım. Ya sen ne biçim bir insansın ya. Arkadaşlar ben şimdilik güzel bir şey koyacağım. Şöyle odunumu koyuyorum. Zümrüt vereceğim. <laughs> Hazır mısın? Hazır mısın? Sen de ordunu koy. Tamam ben koyuyorum. Şöyle arkadaşlar. Ben bu çok güçlü arkadaşlar. Bu acayip güçlü. Hadi başlayalım. Tamam başlıyorum. Hadi bakalım. 3. Hadi. Tamam tamam. Lan ne yapıyor? Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Çıldırmıştım. Hadi. Hadi bakalım başlıyoruz. Hoppa. Yeah. Ama. Ama sen benim ordumu yeniyorsun. Evet yendiriyorum. Hayır. Olamaz ya. Evet arkadaşlar bir sürü. O saldırmaya devam ediyorlar. O evet. Saldırmaya devam. Of ya. Sen ne biçim bir arkadaşsın sen? Evet ya. Ne yapalım? Ben yapıyorum bunları. Evet arkadaşlar ben bunlardan daha güzel bir şey koyacağım. Hazırım ben. Tamam hadi sen de ordunu koy. Tamam. Ordu benim olacak. Evet arkadaşlar şimdi geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi gel. Oo sen neyi koydun? <laughs> Nasılmış? Arkadaşlar ben şimdilik arkadaşlar bu demirleri vereceğim. Arkadaşlar bu çok güçlü bir şey. O da çok güçlenecek arkadaşlar. Bakın. Hadi bakalım başla. Ama nasıl? Oza. Hayır ya. Ordularım. Güzel ordularım. Ama birisi öldü. Ama nasıl? Hayır. Aa, za. Ne kadar komik. Ya Tarık ya. Ne biçim bir şeysin sen ya. Öyleyim kardeşim. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Lütfen beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Hemen geliyorum. Oh bana bir şey oluyor. Ne oluyor sana? <laughs> Oh, ah, çok kötü bir rüyaymış. Ah, ah, hemen makinemizi kapatalım arkadaşlar. Çok korkunç bir makine. Hemen şunu bir kıralım arkadaşlar. Bu Feride'nin bizim yarışmada şey yapıyor. Dur, dur, dur. Ah, arkadaşlar. Korktum bir anda arkadaşlar. Çok korktum. Şöyle. Arkadaşlar çok kötü bir rüya gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar siz de benim gibi böyle yapmayın arkadaşlar. Yoksa ben de böyle rüyalarda da görürüm arkadaşlar. Çok korktum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ama eğer yaparsınız eğer yoksa siz de o dünyada içinde de kalırsınız. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.